Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle Mini GT'nin 387 numarası Nissan Skyline 2022 Christmas Edition'ını inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler, tekrar hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüz arkadaş da Mini GT'nin Christmas 2022 özel versiyonu Nissan Skyline GT-R Top Secret modeli 2022 Christmas Limited Edition. Şu an Şubat ayındayız ama tabii biraz geç geldi bizim ülkeye bu model. Ama ve lakin şu an bir adet de benim elimde. Ben de bunu şu an sizler için burada açacağım ve beraber inceleyeceğiz. 387 numarası Hot Wheels'ın Skyline GT-R Top Secret işte 2022 Christmas Limited Edition. Limited Edition one of 9999. 9999 adet üretilen araçtan biri şu an önümde, elimde gördüğünüz üzere. Burada kutunun sol tarafında işte yine aynı şeyler. Ortada bir Believe yazıyor. Üst tarafında Let It Snow. Let It Snow, Let It Snow. Burada işte Merry Christmas. Burada bir Cookie Man. Burada bir çorap. İşte ökse otlu bilmem neler. Arkasına baktığımızda efendim yine alışık olduğumuz işte Nissan'ın logosu. Araca bakıyoruz ki sağdan direksiyon yine. Yani bu. Kutu tasarımı tamamen bu. Alt tarafında da ho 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 joy yazıyormuş. 1/64 işte falan fıstık. Geçen yıl çıkan modeli biliyorsunuz Land Rover'da yanında bir adet Santa Claus, bir adet Noel Baba, bir adet de Geyik Rudolph figürüyle beraber çıkıyordu. Bundan şimdi siz de açınca göreceksiniz ki maalesef figürler yok. Tek başına araba var. Nissan Skyline. Herhalde Mini GT de piyasadaki o Skyline R34 furyasının farkındaki Skyline <laughs> bunlara yeter, figüre daha fazla gerek yok diye düşünmüş herhalde. Bu sefer figür koymamış içine. Sadece araba var içinde. Ha, benim müziği yine açmadık. Evet. Hanımlar beyler, bu ve bunun gibi videoların devamı için Kuzucu Gaming YouTube kanalına abone olmayı, videoları izlemeyi, yorumlarla katkıda bulunmayı, beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi, <laughs> Ankara mağazaya gelip benimle tanışmayı ihmal etmeyiniz ve açtık. Evet, nitril eldivenin şeyi de <laughs> pudrası da biraz ambalaja bulaştı ama pudra dert değil, yeter ki el izi olmasın.
Ürün bu. Yukarıdan gördüğünüz üzere şöyle bir koruyucu muhafazası var. Bunu çıkarmak için sakın ha sakın söylüyorum. Mini GT'leri açarken spoiler'ından tutup çekmeyin gençler. Hani şuradan tutuyorum kayıyor elim, spoiler çentikli buradan sakın yapmayın. Nice koç yiğitlerin elinde kaldığını gördüm o spoiler'ın. Yapmayın. Sadece ops böyle yaptığınız zaten model düşüyor elinize. Efendim gelelim R34. Bu artık hani Tanrı R34'ü yarattı <laughs> dediğimiz model. Şuradan önden baktığımızda işte yine o şurada GTR logosunu görüyorsunuz. Evet, benim yazar kasada şu an <laughs> ayıptır söylemesi Z raporu alıyor otomatik olarak. İşte burada farlar, farın birinde zannediyorum burada ne var? Şey var. Bir bulanıklık var. Herhalde tutkal taşması olmuş biraz. Evet. Şurada işte efendime söyleyeyim ızgarası bilmem nesi. Şöyle yukarıdan baktığımızda Merry Christmas, işte Noel Baba logo. Noel Baba'nın kafası. <laughs> Joy, ho ho ho. Logolar, bilmem neler. Windshield'da yine Nissan yazısını görüyorsunuz. Aracın sol tarafına geldiğimizde Believe yazıyor. Burada işte Merry Christmas, geyik kafası, Merry Christmas, yaşasın bilmem ne. Yani şu aralık gibi gelseydi aslında çok daha güzel olurdu ama ne yapalım? Hiç yoktan iyidir. Aslında bunu 2023 aralığında açabilirdik. Ama tabii sevilen bilinen bir model olduğu için şu anda Şubat'ın ortası gibi açmış bulunmaktayım. Arka stoplar işte yine kırmızı Skyline yazısını görüyorsunuz. Burada güzel bir egzoz var. Efendime söyleyeyim. XO XO. İşte Nissan yazıyor spoiler'da. Sağ taraf yine sol tarafla simetrik. Merry Christmas yazısını falan görüyorsunuz. Hemen hemen logo şeyler aynı. İki tarafta aynı. Şöyle göstereyim yine. Yukarıdan baktığımızda çatıda Let It Snow yazıyor. Arkada yine öksü otlu bilmem ne logolar var. Güzel boyanmış. Noel Baba'nın kellesi sadece kaputta var. Diğer yerlerde yok. Altına baktığımızda yine araç gayet güzel detaylandırılmış. Mini GT yazıyor burada. Aa bak bunda işte şurada yazıyor. 99 Nissan Skyline GTR R34 Used Under License.
Hani Nissan'ın nadiren aracın altına modelini yazdığı bir modelde bu olmuş. Tekerler gayet güzel. Fırıl fırıl, evet. Güzel dönüyor. Kırmızı jantlı, güzel işte çerçevesi gri olan güzel detaylandırılmış bir model. Tabii videoyu başlarken aklımda yoktu ama şu anda erişimim rahat olduğu için videoyu çünkü dükkanda çekiyorum. Mavi R34 koleksiyonumdaki mavi R34'ü de yanına getireyim, bir kıyaslayalım istedim. Şu an geldi bu his <laughs> bana. Hemen bir siz bir logo geçişi izleyin, ben hemen getiriyorum <laughs> mavi R34'ü. Evet. Maviş R34 de geldi. Şu gördüğünüz bir önceki sevkiyatın hızlı satan tükenen bir modeliydi, hatırlarsınız. Bir tanesini de zaten kurtarıp çekilişle hediye etmiştim. <laughs> Hanımlar beyler. Bu aracın incelemesini yapmayacağız. İnceleme videosu zaten kanalda var. Kanalı şöyle bir gezerseniz mavi R34'ün inceleme videosunda görürsünüz. O tarafı hemen hızlıca geçeceğim. Sadece şöyle bir kıyaslama için açıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi mavisi ve Christmas Edition olanı. Arkadan baktığımızda araçlar böyle. Şuradan baktığımızda yine araçlar böyle. Yani tam yine mesela yakıt deposu kapağı tam olarak ikisinde de olması gerektiği yerde. Yani şurada biraz görmeniz zor olabilir. Burada bir yakıt deposu kapağı var. Burada da yine aynı yerde. Çünkü neden? Arabalar aynı. <laughs> Önden baktığımızda da yine böyle. Ya şey bu. Acaba mavi R34'ün model yılı mı farklı? Yo, aynı model yılı. Ha, bakın değişik bir şey fark ettik. İkisi de 99 model Skyline GTR. Ama şöyle bir daha bakalım. Bunun nedenini biliyorsanız eğer lütfen bana yazın. Şeyin alt ızgarası mesela daha geniş, daha büyük aşağıdan yukarıya doğru. Bak şöyle bir kıyaslama yapalım. Yandaki ızgaralar, hani farkı fark edebiliyor musunuz? Onu söyleyeyim. Şunun şu parçaları daha geniş, daha büyük. Bununkiler de mesela daha küçük. Bunun nedenini biliyorsanız acaba hani büyük ihtimalle şeydir. Hani arabaların model farklıdır büyük ihtimalle. Ama hani üzerinde ikisinin de değişik bir şey göremedim. Ha, gerçi şu var. GTR Top Secret diyor. Bu acaba arabayla mı alakalı yoksa Mini GT'nin kendi model isimlendirmesinde koyduğu bir Top Secret model mi bilmiyorum. Ama hani şu anda elimdeki iki modelin görebildiğim farkları bunlar. Şeyden baktığınızda zaten spoilerlar tamamen farklı. Onları hani söylemeye gerek var mı? Var. Neden söylemeyelim? Spoilerlar tamamen farklı. Aracın Christmas Edition'da mesela şey yok.
Arka cam rezistansları yok. Skyline mavide var. Şu arkadan baktığımızda yani genel olarak aynı işte stoplar falan. Skyline yazısının yazdığı yer aynı. Ha, bunun mesela plaka daha aşağıda duruyor. Bunun plaka daha küçük ve egzoz. Mavide iki egzoz var. Şeyde Christmas Edition'da bir egzoz var. Evet. Başka da şöyle baktığım zaman dikiz aynalarının büyüklüklerini kıyaslayacağım. Şöyle bakalım. Şöyle göstereyim. Bu Christmas Edition daha küçük bir dikiz aynası var. Bu normal mavi. Bunun dikiz aynası daha büyük. Yani gölgeden dolayı size nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Şu şeyin şöyle dikiz aynalarını kıyasladığım zaman evet. Onun dışında efendim şu kaputtaki şu siyah çentik şeyde yok. Ama zaten kaput daha farklı. Christmas Edition'da. Hop pardon. Kameraya yaklaştırayım biraz. Velhasıl kelam başka ne diyebilirim size? Başka da bir şey diyemem. R34'lerim bunlar. Mini GT. Hanımlar beyler, beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bunun gibi içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorumlarla katkıda bulunmayı, Ankara mağazaya gelmeyi ihmal etmeyiniz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çık çık. Hoşçakalın.